Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar kanalımıza ve videomuza derim. Çünkü bugün benim yanımda kardeşim Zeynep var.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün Zeynep'le birlikte 4 marker challenge yapacağız.
Bence çok heyecanlı olacak arkadaşlar.
Hemen ikimizin bebeğini de göstereyim size. Bu Zeynep'in bebeği arkadaşlar. Böyle kıvırcık saçlı.
Saçları kıvırcık.
Bir tane eteği var. Bir tane tişörtü var. Bir tane yani normal ayakları falan var işte.
Unicorn var tişörtünde.
Evet ama pek belli olmuyor.
Evet.
Benimkisine gelirsek, benimkisi düz saçlı. Tişörtünde çok gözükmesi de cupcake var. Bir tişört var. Yani normal bir bebek. Onun dışında bebeklerimizin arasında çok da bir fark yok yani.
Evet.
Aynı bebeklerin farklı halleri diyebiliriz.
Mesela bu etek giyiniyor, o şort giyiyor gibi.
Evet. Hadi şimdi hemen taş kağıt makas yapıp videomuza başlayalım Zeynep. Hadi. 3'e kadar bu arada arkadaşlar.
Tamam.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
1, ay 0, 0.
Makas yaptım.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Oho, 1-0.
1 0. Taş, kağıt, makas. 2 0. Taş, kağıt, makas. 2 1. Taş, kağıt, makas. Kaç? 2 2.
2-2.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
<laughs>
Ben kazandım arkadaşlar. Zaten kağıt yaptım. Neyse, o zaman ben şimdi gözlerimi kapatıp kalemlerimi seçeceğim. Şimdi ben gözlerimi kapattım. Göremiyorum. Şuradan hemen ilk elime geleni aldım. Çok şey... Ben bu renkleri hiç sevmiyorum. Şu bence güzel bir renk olabilir. Zeynep tepki verme, anlayamıyorum. Şunu alacağım. Bence kötü bir renkti. Geri bırakabiliyor muyum?
Bırakabiliyorsun.
Bırakmayacağım. <laughs> Bırakacağım. Nerede? Hangisi?
Şeye kaçtı, şuraya kaçtı.
Şu mu?
Yok, orası kalemler.
Neyse ben daha sonra bırakırım.
3 tane daha seç. 3 tane. Hakkın kaldı.
Bunu alıyorum.
Orada nereye?
Ondan sonra bir de çok kararsız kalıyorum. Bakmıyorum. <laughs> Şunu alıyorum.
Tamam.
Açıyorum bunu. Ten rengi gelmiş.
Bence gayet güzel.
Peki benim daha bırakacağım dediğim kalem nerede?
Burada. Bu.
Heh, tamam. Bırakmıyorum zaten. Ondan sonra hangisini almıştım?
Ondan sonra şunu almıştım.
Peki o zaman bunu bırakıyorum çünkü.
Ama o rengi ben çok istiyorum.
Arkadaşlar çok güzel. Ama arkadaşlar tamam, çok güzel renkler çıktı. Tamam, bunu kabul ediyorum ama arkadaşlar saçlarını ben neyle boyayacağım? Maviyle mi boyayacağım?
Bence şöyle bir fikrim var benim. Böyle ten rengini al. Uçlarını böyle maviyle şeye boya.
Bilmiyorum arkadaşlar. Belki Zeynep'e bir saç rengi gelir. Onda belki bir tane rengimi değiş tokuş ederim. Şimdi hadi bakalım Zeynep.
O renkli olabilir.
Zeynep hadi bakalım gözlerini kapatsın ve 4 tane kalemini seçsin. Evet arkadaşlar, şimdi Zeynep seçti. Koy onu kenara.
Ay ay ay.
Tamam hadi koy.
Ay inşallah güzel vardır.
Yani güzel gibi. Yes. Evet. Şimdi başka bir kalem alıyorum.
Tepki verme.
Kesin çok beğeneceksin var ya.
Tepki verme.
Hadi al onu. Onu da al. Şimdi bakalım Zeynep neler almış. Zeynep aç gözlerini.
Ama
Ama yeşil gelmiş, saç rengi gelmiş iki tane. Benim de bir tanesini değiştireceğim. Bak iki tane aynı renkten gelmiş. Benim de istersen bir tanesini değiştirebilirsin.
evet, değiştirmek isterim.
Tamam o zaman hadi ilk baştan. Şimdi şuraları toplayıp geliyoruz. Biz tekrar geldik. Gördüğünüz gibi zaten Zeynep'e çıkan renkler bunlar. İki tane aynı renkten çıktı. Onun dışında bana da bu renkler çıktı. Gerçekten güzel renkler ama saç için bir renk alacağım galiba Zeynep'ten. Şimdi Zeynep'e soruyorum. Zeynep'ciğim bana bu renk karşılığında ne verirsin?
Yani nasıl?
Yani <laughs> benden bu renk karşılığında ne istersin?
<laughs> Ben bunu isterim yani.
Ama bunu veremem.
Yok yok, bunu isterim, moru.
Tamam, mor alabilirsin.
Ya da pembe de güzel olurdu.
Hayır, moru ver. Ay moru al. <laughs> Tamam.
Buyur.
Tamam.
Aldık arkadaşlar.
Benim renklerim bu şekilde oldu. Zeynep'in renkleri bu şekilde oldu. Büyük ihtimalle evet boyamaya çalışır.
Ten rengini bu renkle boyarım büyük ihtimalle.
Ya da şunu da ya da koyu bir renkle de yapabilirsin.
Saç rengi bu.
Ben bir kere yapmıştım.
Evet.
Çok güzel bir renk olmuştu.
Ben saçlarının renk altını biraz mor boyayacağım.
Peki sen bilirsin. Hadi arkadaşlar hemencik boyamaya geçelim. Bu arada arkadaşlar boyamamız 2 dakika süremiz olacak boyamakta. Arkadaşlar.
2 dakika çok kısa bir süre.
Evet hadi geçelim. Biz şimdi 2 dakikayı kurduk. Şimdi başlatıyoruz. Hemen bir hazırlanalım. Renklerimizi falan bir kenara koyalım.
Açalım mı kapaklarını?
Bilmiyorum, sen istersen aç. Şimdi ama ben 2 dakikayı başlatıyorum şimdi.
Açıyorum.
Hadi.
Tamam.
Başlattım. Hemen ilk önce saçları boyayacağım. Git bir sayaç.
<laughs>
Bir de zaten 4 tane kalem seçeneğimiz var. Şey daha da zor dakika olması değil mi?
Bayağı fazla ama bayağı bayağı renk alıyoruz.
Yani 4 tane kalem aldık zaten.
Evet.
Hemen bir 5-6 kalem.
<laughs> 9, 10, 1 koyayım.
Zeynep kesin beğenecek renkler çıkıyor.
Eminim.
Ay ilk birazcık sayaçla biraz da boyayamıyorum var ya ben.
Neden?
Ya siyahlardan dolayı böyle şey yapıyor, rengim koyulaşıyor.
Ay vallahi çok zor. Ay
Zeynep 1 dakika 15 saniyemiz kalmış. Ne ara 1 dakika geçti?
Evet. Ya vallahi bilmiyorum.
Zeynep ben sadece saçlarını boyayabildim.
Vallahi benimki bir tarafı beyaz kalırsa. <laughs>
Dur ben senin saçlarını bitireyim. Ben saçlarını bitireyim. Şimdi ten rengi boyayacağım.
Ten rengi.
Ya bence 2 dakika çok dedi.
Ay ne yapalım artık Zeynep. Başlattık bir de. Zeynep ten rengi. Evet, ten rengi değiştirebilirsin. Tamam, şimdi güzel bir şey yapacağım. Tamam. Tamam. Şöyle pembe boyayacağım. Zeynep tamam. Zeynep pembe. Ben de
Ben de
1, 2, 3, 4, 25, 22, 23, 20. Hadi bir tamam yetişti. Ben nasıl rengi yaptım? Çünkü altları da yaptım. Oh bitti, hepsi bitti, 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 bitti. Zeynep, Zeynep, Zeynep. Zeynep, Zeynep, çabuk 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 çabuk. Bitti, bitti, bitti. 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 Şimdi kalemlerin kapaklarını kapatıyor. Benim şekli ben kendisini çok beğendim.
Bence de gayet güzel olmuş ama benimkinin biraz ten rengi.
Evet, bence ten rengi güzel olsaydı seninkisi de birazcık daha olabilirdi.
İnci diyor ki ten rengini şu yap.
Bence olabilir. Bir keresinde yapmıştım. Güzel olmuştu yani.
Ben koyu ten renklerini o kadar çok sevmiyorum için.
Her neyse. İkimizin de böyle <laughs> evet, birazcık ama benimkisi çok güzel oldu.
Gittim bunu boyadım ama bence gayet <laughs> ten rengi oldu gibi. Ama öyle ten renkleri de oluyor bazen.
Her neyse arkadaşlar, eğer videomu beğenseniz like tuşuna basmayı, abone olmayı ve
Heyecanlı bir videodu. Biraz şuradan gözün şeyi gelir gelmiş.
bildirim ziline basmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.